üç, iki, bir başladı. Benim seneye yüz kırk, yüz kırk'ı mı? Transfer geçmişinden mi gösteriyor?
Değil mi?
Göster hadi, sayalım tek tek.
Şimdi iki yüz aldım. Serbest falan bedeli aldım. Kariyerinde iki yüz.
Hı hı. Tamam.
Yedi.
Oğlum bu Çerki, Çerki bana gelmedi.
Benim önceki ortalama yaptığım zaman o da bana gelmedi. Servis almadım abi. on iki
Hmm.
Servis dört.
Bunu ben de aldım. Be, bunu bana beşe sattı. Bedel beş dedi.
Hadi yani benim çok sevdiğim var.
Aa, Ademi vardı, ben de unuttum bakma ya. Güzel bir transfer.
Nadir olan bu geçen sene aldım geldi. Evet.
Güzel.
Sonra ben aldım ona buldum.
Aa, bunu hiç bilmiyorum ben.
Bu da şey.
Stoper. Okey.
Ve forvet'e Altay Bayındır.
O kadar.
Tamam bu kadar.
Ben sol bek aldım. Feyenoord'dan. Malasya.
Neydi o ben?
Tyrell Malasya.
Ben çok keyifleri seni aldım.
E, Deste aldım. E, Sergio'yu aldım. O da şeyden, Çiğ Köfte Spor'da çok canımız yandı diye. Reyna'yı aldım. Giovanni Reyna. E, Sporting'den stopere Eduard Quaresma var ya, Eduardo. Onu aldım. Kaleye Porto'dan şeyi aldım. Diego Costa. Bir de sol tarafa Ansu Fati aldım. Geçenkiyle aynı oldu. Evet.
yüz beş puanla iki altı geldi.
Tertemiz.
En çok gol atıp en az gol yiyen kim?
En çok golü atmışsındır. İkisin hmm.
En az gol yiyen de bizim de. Abla
yetmiş dokuza otuz. Puan farkı on iki. Okey.
bu gol krallığında var mı? Hadi yeme bak benim benim adam buraya geliyor. yirmi yedi gol attı.
Nokta atışı bir transfer diyebilir miyiz?
Aa, bu ikisi de benim almadığım oyuncular. O da mükemmel bir asist oldu.
<laughs> Hey maşallah.
Altay Bayındır gol yiyen bir saatte geliyor. Kolay gelsin. Her şeyde varım. En çok yoruma bakalım. Bakalım. Belki yetmiş beş olmuş ya.
<clears throat> Altay kaçtı? Kaç olmuş? Görebiliyoruz değil mi onu? Artı üç mü almış A D M?
Benim Ademi altı tane altı yüz kırk gol verimi var. otuz dört gol altı.
Çok iyi.
O ellilik adam asist kralı olmuş ya. elli adam geçti elli.
<laughs>
Ha elli değil ki ama altmış iki, altmış iki adam. Helal olsun. Altay kaç olmuş? Altay dört altı. yetmiş bir olmuş.
Vay.
altı olmuş.
Güzel atmış ha.
Hadi.
Yok mu bir şampiyon olamamam?
Bir tane kupa vardı.
Bak ona bak.
Kupa kazandı. Benim bir insan değil zaten.
Eğer, bu şeydir ya. Alt lig takımların kendi arasında oynadığı bir kupa var, muhtemelen odur.
Olabilir. Yani ben de bilmiyorum. Şimdi de ön olmuş. Ortalama var yani. Yani bir tane kupa kazanmış ama. Kupa nasıl yapıyor? Kupa kazanmış.
<laughs>
İyi iyi. Hadi benim büyük bir gol katkısı kazanmış.
Büyük bizimki Fevzi. O biz çok az gol yemişiz bu arada. yirmi bir gol. Şampiyon olmuşuz yüz bir puan ama altmış sekiz gol atmışız. Bir de bizim ligde puanlar çok yakın. Seninkinde çok fazla, doksan da vardı. <clears throat> Sonra şuradan gol krallığına bakalım. Gol krallığı Fatih ikinci olmuş. Ben forvet almadım zaten. Ee, kendi oyuncumuz on dört, on dört tane atmış.
Güzel.
Ee, asiste Dest girmiş. sekiz asiste de birinci olamamış.
Oo, size gitmiş. Ee, gol yemiyor mu?
Orada, orada birinci. Şimdi
Yani bu puanları topluyor.
burada artışa nereden bakıyoruz?
Kadro merkezinde. Gol asist esnası en fazla kim? Onlardan kırk beş puan aldı. Hadi Emir. Nereye gidiyor lan? Kadro merkezinde.
<clears throat> Yanlış girdim, yanlış, okey.
Kadro yok. Kadro
Diego Costa dört atmış <laughs> kaleci. Malasya üç artmış <laughs> sol bek. Eduardo Quaresma üç artmış. iki, bir başlat.
merkezi.
<clears throat> Okey.
Net gibi
Sol bek. Okey, biliyorum.
altı yetmiş beş altı numara. Federico Valverde yüz otuz milyon.
Buna yani biriktirdiğim bütün parayı buna vermiş.
Evet. Oyuncu.
Arjantin'den yine bulduk bir kere. Arjantin'de.
Güzel. E, Isaac.
Hayır.
Isaac'i almadım.
Hayır. Oğlum var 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 var.
Doğru. Ben Isaac aldım altmış sekiz buçuğa. Sonra or <laughs> orta saha aldım. on sekiz yaşında altmış dokuz.
Bakın.
seksen iki.
Oy yok ha. Banka boş olur mu?
Büyük ihtimal. on sekiz yaşında yetmiş ikilik sağ kanat aldım. <clears throat> Koşuyor bayağı. Temiz koşuyor. Koşuyor. Bu bir tık zayıf ama oynar bu sezon.
Hayır.
He, okey okey. Göster o zaman.
Ben yüz yirmi beş tane şampiyonluk var.
Oy, tertemiz. Bu arada çok fazla lan.
Bunu bunu mu bence?
kırk, kırk, kırk beş tane maç falan kazanmışsın herhalde. O bir tane mağlubiyet lan. Oy.
yüz dokuz gol, yirmi yedi. Ben artık dört gol ne aldım ya? Ben aldım. Bunun bana bak.
Dur, en çok gol.
Ben Abi otuz tane şampiyonluk adam onlardan bir rekoru yapıyor.
Ya
Aynen şey
bu adayım ayıp ediyor.
ay
Güzel. Şimdi en çok gol atan var değil mi? En az gol yiyen var. Gol kralı var. En az gol yiyen kaleci var.
Hayır, o da var.
Ee, sonra şey söyleyeceğim. En çok, en fazla gol artı asist puanlamasını yapalım.
Adeyemi otuz iki gol alır.
Ya bu adayı bak kardeşim. <clears throat> Ayıp. yüz kırk iki aldım bu sezondan. Ee,
Ya benim haberim yok.
üç yüz yedi puan oldu. Benim ilk <laughs> sezon doksan dokuzdu. Bakalım. <clears throat> yüz on yedi puan şampiyon olmuşum. yüz yedi puan var. Bizim lig çekişmeli geçmiş.
Bu aldığım eleman niye böyle ya?
Dermot hoş geldin. Kaleci rot. Oğlum benim oyun dondu Fevzi galiba. Ne yapacağız? Heh, düzeldi. Ee, yüz yedi atıp otuz bir yemişiz. Bu arada bende bir gol şeyi var. yüz yedi gol. Sağlam. Öncelikle bir elli puanımızı yazalım. Şu an abone sayısı on dokuz. Ee, sağ alttaki gibi. Dermotçu.
E, sonra neye bakıyorduk? Gol kralı. Oy, oy iki tane var. <laughs> otuz bir golle Isaac olmuş. Asist yapma. Reyna. Rey ama ikisi de on iki. Ne yapıyoruz böyle olunca?
Bir ara yarım puan var.
<laughs> on iki buçuk puan mı? Cidden. <clears throat> Yani yirmi beş artı on iki buçuk diyorum.
Aynen. Kaleci de sevindim mesela.
Aynen.
Aslında bu konuda.
E, elli artı on iki.
Ne var ya?
Ya <laughs> terbiyesizleri böyle bir şey sevmiyor.
Bu Isaac herhalde yerinde Ali'nin yapmıştı.
<clears throat> Kaçtı onun? kırk iki idi.
Senin yerel kupa vardı, o da altmış liraydı.
kırk sekiz.
Ya yine bak sen ya. Adam
Aa, bir dakika, daha fazla var. Ha, yokmuş.
kim var?
Fatih kırk bir yapmış ya. Reyna da otuz sekiz yapmış. Reyna da girmiş bu sezon oyuna.
Yayına alamadım ki. Ya.
E, yüz altmış, doksan dokuz, iki yüz, iki yüz, yüz altmış, iki yüz elli dokuz buçuk puandayım ben. <clears throat> Puan farkı biraz azaldı. Yani sen üç yüz yedi, ben iki yüz elli dokuz buçuk. Puan farkını biraz azaltabildim. Yani o hala büyük patlama olmadı. Süre üç, iki, bir, başla. Bir tık tecrübelendirmeye çalışmışsın takım bu sezon.
otuz bir yaşında çok şey yapmış. Daha çok var.
Oy, tehlikeli.
Bir de seksen beş milyona altmış milyon değerinde, altmış altı milyon değerinde daha iyi bir ekipmanı getirdi.
Dur, onu görmedik. Ben ekran ara ara şey olmuş biraz. Dur, Discord'u biraz şey yapayım. Heh, tamam.
Teknoloji sağlam. O yüzden
Aa, bir dakika, Isaac için transfer teklifi gelmiş de reddedeyim.
gene güzel bir şey getireceğiz. Transfer dönemi. Tarafından çocuklarımızı alıp
Aynen. Fevzi Bey, Newport County huzur evi olmuş diyorlar bu transferlerden sonra diyor Zenci. Ne diyorsun sen bu işe Fevzi?
Yani
Huzur evi.
oğlum bak, Atletico Madrid aynı söyledim. Adamlar çıktı, barajı şampiyon oldu oğlum.
Şimdi benim ben güzel transferler yaptığımı düşünüyorum. üç tane. Ee, Tonali'yi aldım.
Evet, sonra ben Şansını alacaktım almadım abi.
Ee, <laughs> Xavi Simons'u aldım. yetmiş bir. Tonali'nin seksen bir, yetmiş bir, yetmiş bir.
İyiymiş sen iyi oldu biraz.
Yusuf Demir'i aldım. Yani orta sahayı yedekledim ben.
Bu demek ki lan?
Aa, bu çocuk potansiyelli. F M'den biliyorum ben bu sene.
Evet.
yetmiş üç on dokuz yaşında.
Abi Yunus Emre
Ve özellikleri falan da güzel. F M'de de al bu arada Fener'i. Sen çık, benimki de gidiyor zaten, seni izliyorum.
yüz on yedi puanla ikinci sırada şampiyonluk geliyor. En çok gol atan kim herhalde Adeyemi oldu.
E, elli puanın elli puanın var oradan.
Biraz ondan fazla yapıştırıyor.
Okey.
Şöyle gol krallığı falan bakayım. Hadi Adeyemi. Luis Suarez gol kralı.
Aga, aga be.
İkinci Adeyemi on iki gol fark var. Asist kralı Adeyemi. Adam her şeyi yapıyor helal olsun.
Abi helal olsun.
Bir asist kralı bizde. Altı ay oyunları yine.
Aga <laughs> yapma ya. Kötü. Ee,
Öbür kupalara bakayım. Karabağ Cup olabilir bende. F A Cup. Hayır, F A Cup değilmiş benim oğlum. Bir de o zaman Karabağ'ı ben F A Cup.
a,
Hayır, ben şeyde kaybetmiştim.
yarı finalde iyi gitmişsin.
F A Cup'ta yarı final sezon bu arada. Hadi be Karabağ. Hiç ya.
<laughs>
Neredeyse iki yüz beş puan. Hangi kupayı kazanmış bu?
Dandik puan getirmeyin yani. Almış bir tane de.
Yok ya. Kazanmış. O tarafta bir şey kazanmışım ama biraz haklı olarak. Ama F A Cup yarı finali güzelmiş.
Tamam. Ee, şeye bakacağım bir de. En fazla. Aynen.
Suarez kazanmış ya. Adeyemi yine evet. Sovyet'ten Adeyemi otuz bir otuz bir gol
Abi manyak mı bu herif ya?
Vallahi geçti. Luis Suarez yetmiş dokuza düştü. Yani yine yedekler oldu.
dört yüz yetmiş sekiz oldun sen. <laughs> Çok çok aldın.
seksen, seksen, on seksen yedi. Van seksen sağ bek oynamış seksen bir gidiyor. Zaten tam oynamış seksen seksen stoperle gidiyor. seksen sekizlik bir Reguilon oldu.
Oha, ne gülüyorsun da iyi gelişmiş ha.
Yani şu an belki aday olabilirsin büyük ihtimalle burada olabilir de. Ne güzel oldu. seksen olmuş galiba. Luis seksen üç güzel. altı seksen dört.
altı. altı ayda yine iyi ya, seksen dört.
altı. Sergi yetmiş bir stoper yapabilirim. Stoper olabilir.
Bu iyi artmamış ya. Muhtemelen ben de yedek yapacağım.
yirmi yedi maçı sadece iki yapabilirim.
Douglas Costa bitmiş diyebilir miyiz?
Tamam.
Futbol kafada tutmak
Biz şampiyon olmuş muyuz? Bak ulan oyunda oldu. Evet, o. <clears throat> Olmuşuz. yüz on iki puan. En fazla atan bunun ne oldu? En fazla gol atan en az yiyen biziz. Benim oyun bir saçmaladı. Evet, gol kralı Fatih olmuş. O Fatih, Isaac hepsi yakın birbirine. Allah asist de olsun. Abi Salah'ın ne işi var? Dur lan yanlış şeye gitmiş pardon. <clears throat> Reina asist kralı olmuş. Costa da olmuş. <laughs> yetmiş beş puanımızı almışız buradan. Başka ne vardı?
Evet, ben
<clears throat> Yani en az gol gol hepsi bende de hepsi var. yüz yirmi beş geliyor. Bir de şimdi en fazla katkıya bakacağız. Senin orada çok fazlaydı ya. kırk altı falandı.
biliyorum.
on dört.
Ben de kırk altı vardı bende. Hadi yeme. seksen bir zeki.
Aga be yapma. Benim kırk dört var. yirmi sekiz gol on altı asist Giovanni Reyna.
Ne yok? Ya bu yine bana gelmiş söyleyeceğim ya. Valla. Bir kılıç aldığım oldu.
Bellingham'ı ben alamadım ya. iki yüz elli yüz altmış da dört yüz on dört yüz on dört yüz yirmi sekiz elli puan olmuş fark şu. üç, iki, bir, yirmi dakika başladı.
Altay Bayındır seksen iki reytingli yirmi üç yaşındaki bir orta sahayla başladı. Altay'ın değeri otuz sekiz milyon. Bu adam değeri üç milyondu.
Tamam.
altmış sekiz milyon aldı. Harry Kane yüz milyon aldı.
Bu abi Harry Kane ya.
Ademi, Ademi yüz yirmi dörde gidiyor. Harry Kane yüze geliyor. Kimpembe altmış dört milyon aldı.
Güzel.
seksen yedi milyon. Ederson yetmiş beş milyon.
Bende gözükmedi bu ya. Tam Discord'dan mı düştü?
İkinci olmuşsun evet be.
Abi <laughs> nasıl ya?
Manchester United Galatasaray
Aa, <laughs> sıkıntı.
Manchester United Galatasaray. Seneye seviye olacak takımda Manchester United var. Hepsini bütün oyuncularını almak. En çok tanıyan onlar bu.
<laughs> Oğlum çok az gol yemişler abi var.
Immobile, bak Immobile'yi alacaktım, ekledim almadım.
<laughs>
Herifin niye gol attı?
Oğlum o, o listede Werner'i görüyorum.
Sezon şu Ade'yi on dokuz gol atmış, keşke satmasaydım onu.
Değiştir.
Evet.
Evet, Wolverhampton'dan. Bu sırada biliyorum ya.
Hadi abi çok iyi.
Gol yiyen maçta
<laughs> Bir yirmi beş.
puan.
yirmi beş geldi.
Yayın kötü herhalde ya. Belki seksen dört olmuş, yedi seksen dört olmuş. Takım çok iyi olmuş. Normalde şampiyon olabilecek takım bunlara. Değil mi? Harry Kane'in yirmi yedi gol kaçırdığını biliyorum. Kötü ya. Hadi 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 gidelim.
dört yetmiş sekiz yirmi iki daha beş yüz. beş yüz otuz ikisin sen şu an.
Carabao Cup'ta yedi maç oynamışım, dört kazanmışım.
He, bak onlara.
Finalde kaybetmiştim abi, söverim bu arada. Carabao Cup be. Almışım abi.
Aga be, devam.
Ve işte yarı finalde galiba. Evet. Yarı finalde.
beş yüz seksen iki oldu ya. Bir yerden puan farkı bir anda çıktı yine. <clears throat>
Carabao Cup'ta uzun kaldı Carabao Cup'ta.
Hmm.
Çok iyi ya. Çok güzel geldi oraya.
Evet, şimdi bana geçiyoruz.
Sen ikinci de birinci olursan ben üçüncülük puanı var mı? Üç, üç, üç
Abi dördüncü olmuşum.
şampiyon.
Bizim lige bak.
Aa!
Aga.
Puanı falan vermiş mi?
Yoktu galiba, bakalım.
Abi sen yetmiş beş puanlı kalmışsın, ben yetmiş altı puanlı kalmışsın. Çok iyi.
Yok.
Ben averaj yapacaktım.
Yok. En atan matan hiçbir şey. Oğlum biz Liverpool'da City'de yendik lan üstümüzdeki iki takımı da iki maçta biz. <laughs> Yapmayın be.
İki averajda üçüncü olmuşum ben Liverpool'un yanında. Şampiyonlar Ligi.
Abi Isaac zayıf kalmış. Harry Kane gol kralı olmuş bende. Fevzi, Fevzi kanı alıyor. <clears throat>
Allah'ım öyle bir şey benden mi yapıyorsun? Kaç lira?
otuz iki.
Bir tane. Oha. Çok güzel ya.
Aa, bize kaleci de şey olmamış. iki, bir, yirmi dakikaya başladı.
Ben şu an kalecisi değil ya.
Mantıklı.
Benim kendim yok.
Güzel iki orta saha almışsınız. <laughs> Biz yine bir oyuncuya bayıldık, bakalım ne kadar etkili. Maga.
Yapsam mı? En az gol yiyen takım biziz.
Ha, bugün.
Tamam, şey olmuş.
Ha.
En çok gol atan, en çok gol atan biziz. Buralar bak mesela.
Tamam. Evet, kazandın mı? Yazayım ya.
Bak tek santrafor yaptım ya. Harry Kane Allah Adeyemi var ya şov yapıyor ya. Oğlum Harry Kane yok işte yok. on iki gol atmış beyler. Ya rezil ettim. Aşağılıyor ya. Yani bunda tane şelale bir şampiyon yaptı herif. Gol yemeyen maçı açalım. Şimdi. Bak abi. Bunu yaparsan. Allah belanızı ver. O kadar uzaklaşıp ilerleyemiyorum. İlerleyemiyorum.
Avrupa Kupası'ndaki gol asist kaleciye de bak.
Karabağ Karabağ Kupası işte. Bir araba bir şekilde bir şeyler yapmış.
Ya kafayı yiyeceğim.
Ben sanki ben bu gruplarına baktım ya. Ne, nasıl bir grup geldi bu çıkamaya bakıyorum ya. Belki de dünyanın en iyi takımını kuruyor. Ya ücretsiz kalması nasıl çıkmıyor?
<laughs>
Kafayı yersin ya. Ne yapıyorsun? Sonra? Sonra burası boş. Eder geçer. Baksana bak Avrupa Ligi daha zor yemin ederim. Şuraya bak ya. Avrupa Ligi daha zor. Ben de falan falan var mı? On dört oyun elemişiz vardan bilemene. Messi koyayım. Fazla da koyayım.
Var ya Sosya'da.
Sosyal gidiyor musun? Salon aldım. Bak yine Ademi var. Buralarda söylüyorum aslında anasını ağladım ya. Olan hep bunun burada. Biz salonların için az mı söylüyorum?
Doğru.
Yani buraya yerine bakalım. Harry Kane başkalarına göre bu elli tane gol atıyor.
kırk üç.
Yani.
otuz üç pardon.
Şuraya bir tane oldu. Bak Harry Kane'e bakar mısın?
iki yüz sekiz.
Ben orada yetenek yapıyorum. Ederson'un yedi tane asisti var bu arada.
yedi yüz doksan olmuş.
Ben de ne yaptın sen?
Beşinci olmuşuz ya. Bizim takım çok kötü oynamış.
Güzel oldu zaten.
Bu Leicester benim belalım olmuş.
Aynen benim gol aldım.
Abi Wolverhampton ne ya?
Zaten şampiyonluğa gidiyor. Hayvan gibi takım.
Oğlum gruptan birinci çıkmışız.
Ne?
Atalanta'ya elenmişiz.
Aga be, oğlum gel gel.
Atalanta sonra kimle oynamış? Oğlum Barcelona ile oynamış bu arada. Onu da yensekmişiz City. City ile yensek ne oluyor? Aa, Juventus sıkıntı.
Adamı bak.
Canı.
Biraz ya.
Ay Kaan Bey. Hoş geldiniz. Yaşıyor mu oğlum? <laughs> Benim Fatih girmiş de ya iki golle kaçırmış. Asiste asiste de kötü olmuş. Bilmiyorum, söylesen bir şey sen kazan. Ben hiçbir şeyden puan alamadım lan bu sezon. Oğlum kötü de değildi lan kadro. Niye böyle oldu? Oğlum benim forvet nerede? Oğlum benim forvetim yok.
Atladın lan işte bak.
Aa, ben de diyorum niye böyle?